Şu karşı yaylanın güzelleriyem. Benim en sevdiğim bacılarıyım. Bu dünyanın günü, dünya kalması, eski günlerini saya saya geldim oy bacı. Bala bacım diye sözlerini gelen güler bağları, çayı içme zamanları gülü sorup sarardı. Ay bak ay.
Hoşça rahmet.
Ah hep feleke. Yaşım gitti. Ama gönül gitmedi.
E, gidi gençlik ha.
Eyvallah gönül gitmedi. Vala oğul oğul senin için yanarım. Mehbaplar içerisinde olmadığı için. Senin hallerini sorarım. Yavruları görmedim.
Hoş bulduk. Ne diyor ya?
Merhaba gülüm.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Gel gel nasılsın?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyi, biz de Yaşar Dede türkü söylüyoruz.
Bu da bacım. Evet.
Merhaba bacı, nene. Nasılsınız?
Ben, benim o bacım. Bacım çok hastalık çekti. Vay hocam bizi bırakar.
Geçmiş olsun, Allah şifa versin.
Size gel. Sen. Size sonra. Evet bacı söyle. Ee, geldi gül geçti bülbül ister ağla ister yok kardeşim.
Evet.
Ha, bu dünya böyle fani dünyası. Ne yapar? Baş söylesene.
He?
Ay, söyle söyle.
Ne söyleyeyim ya?
Sen kime diyecek? Çerçeve taraf söyle. Çerçeve.
Çocuklara selam söyle.
Sen ha buralı mısın?
Ben Erzurumluyum.
Bir dakika.
Erzurum'a selam söyle. Ben bu kışı Erzurum'da çok olmuşum.
Eh.
Ha, ben at yarışı, ciriti, maçı ben çok severim.
Ha.
Eskiden beri hep çok severim.
Teşekkür ederim. Çok mutluyum. Bugün neşeliyim. Biraz epey oynadım.
Hey!
Eşini yollamış gurbete, sordu ki ne yaşadın? Han sordu ki eşin gurbete gitti ya ne yaptın?
Ne? Oo, çok özledim.
Uuu, neler çekti, çok çekti ya.
Oo, diyorum, yola gel sevgilim, yola gel. Pamuk elleri boynuma dola gel. <laughs>
Peşinden ağıtlar yaktı yani. Ha, amcam ya.
Sen de oynar mıydın futbol?
Vallahi oynarım. Bu bir sürü ben olsun. Tabii oynarım. Ben günde yirmi kilometre yol gezerdim. Buna bir şey ne geziyoruz? Ya? Neşem yerine geldi.
Halay oynadın mı?
Vay.
Ben görmedim ya.
Ya, ya aslında çekme, onlar çekti bunları. Allah bu neşe herkese versin. Allah, nene çok güzel.
Nenem nasıl nenem?
Nene oynuyordu.
Sağlığı saati nasıl şu anda?
Benim çok neşeliyim ya. Sıhhatimi yerinde.
Nenem nenem nasıl?
Nene değildi vallahi.
Bir ara hastalanmıştı, düzeldi değil mi?
Ya düzeldi. Kazlar, çok kazı çıktı. seksen tane kazı var.
Şimdi orada.
Ha vallahi seksen kaz var. Ben bakarım.
Evet.
Ben çoban tuttu. O tane kaz aldım. Ona hamballık ederim.
Ha, çoban bakıyor.
Ya ben, ben bakayım ben. Ya ben sana yok ben yok demezsin.
Sen bakıyorsun. Neneyi yormuyorsun. Evet.
Ben oğullarıma hepsine kurban olayım. Hepsine selam söyle.
Selam söyle buradan bir söyle.
Selam söyle yavrularım. Amerika'daki torunum Oğuz'un gözlerinde öperim. Allah işini rast getirsin.
Senin bir torunun gelip gidiyordu yanan.
He?
Hangisiydi o?
Ozan. Aa, o
Geçen sene gelmişti ya yanan torunun.
ha, Yusuf.
Yusuf, Yusuf.
Ha, Yusuf'un gözleri, Yusuf da dedi, dede neydi şey? Diye vallahi gezirim. Ne diyeceğim?
He. Hele bir patlat bir türkü şöyle.
Ha?
Bir türkü patlat şöyle.
Şu karşı yaylada göz katar katar, güzeli sevdası burnumda tüter. Bu ayrılık bana ölümde biter. Geçti dost pervanem, eyleme beni, eyleme beni. Oğuz yavrum, ben bunu Amerika sana söylüyorum. E dinle. Benim gözlerinde öper, kurban olayım sana Oğuz. Seni çok özledim. Ha vallahi şimdi ben torunlarım Yusuf, Baran, Semih, Diyar, hepsinin gözlerinde öperim. Hepsi kıymetini bilirler. Benim kızlarım, torunlarım, hepsi teker teker gözlerinde öperim. Da ne var ne yok iyisin.
İyi Allah'a şükür.
Vallahi Allah neşe versin, ben neşem yerinde.
Yaşım gençtir ama gönül gençtir. Postacı, postacı, canım gülüm postacı, bana yardan haber ver, gençliğime sen acı. Ha.
He.
Of falan of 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 geldi gül geçti bir gül, ister ağlı ister denem ne?
Hani mektuplar yolluyordun, türküler yazıyordun neneme?
Aa.
Nenemsiz senin hayatın olmaz.
Benim hayatım mı? Abi benim hayatım kendi elimdedir. Aşkım kendi elimdedir. Ben şimdi neydim? Çok gururlandım. Oğuzcan Oğuz. Oğuz gel yavrum geldi, geçti yayladan. Bana bakarım gurbet han köşelerinde beklerim. Bana dediler ki oğlum gelir, yollarını gökte beklerim. Bana le le güle le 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 güle hayrane güle. Oh falan o, o söyledikçe ben beynim atıyor torunlarım. Bana düştüm yaylanın yoluna, baktım çiçek açmış kollarına. Bana dile diledim Allah'ım da sen beni getir Oğuz torunuma. Arada ben açılırsa ağlamam gelir.
Niye?
Ya torunum gurbette Amerika'da.
Torun sevdası da bir başka değil mi?
Ya, ya ben torunlarıma koyuyorum. Beş torunum var. Beşi de ben çok severim.
Allah bağışlasın.
Ah kız torunum da bir, bir tane var. Filiz.
Filiz.
Ya, uu, o da o benim anam bacımdır.
Geldiler mi bu yaz?
Yok İstanbul'a gelecekler. Bir yola gel sevgim yola gel. Parmak elleri boynuma dola gel. Senin gözlerin yolda bekliyorum. İşim bırak gel. Aha.
Allah neneme sana sağlık sıhhat versin.
Amin, çok teşekkür ederim.
Torunlarına, çocuklarına.
Bütün komşulara, bütün torunlarıma da, kızlarıma hepsinin gözlerinde öperim.